Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bugün ilmihal dersimizden abdestin inşallah şartlarını, abdestin farzlarını beraberce öğrenmeye gayret edeceğiz. Öncelikle abdestin şartlarından başlayabiliriz. Geçen dersimizde biz abdestin faziletini, abdestin tanımını anlatmıştık. Bugün abdestin şartlarını anlatmış olacağız. Abdestin şartları dediğimizde bizim kastettiğimiz şey nedir? Şart kelimesi bir şeyin olmazsa olmazı olup onun dışında ve öncesinde olan şeylerdir. Yani alışveriş yapıyoruzdur. Alışverişte şart koşarız. Koştuğumuz şartlar alışveriş gerçekleşmeden evveldir mesela. Veya bir akitte alışverişten önce veya bir ibadette alışverişten önce olan şeyler şart olan şeylerdir. Yani usulü olarak bunun farklı şekillerde tanımı yapılmıştır. Ancak o tanımlar biraz daha meseleyi girift hale getirip böyle anlaşılmaz kıldığı için biz bu şekilde bilebiliriz. Abdestin şartları dediğimizde Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin abdestten önce veya Allah azze ve celle'nin abdestten önce Müslim'de mutlaka ama mutlaka bulunmasını istediği ve bulunmadığında Müslim'in abdestini ve bu ibadetini batıl kılan, gerekli, zorunlu olması gereken şeylerdir. Abdestin şartları dediğimizde özetle bu şekilde söyleyebiliriz. Abdestin şartları, tekrar söyleyelim, abdestin içinde değil, abdestin dışındadır. Yani abdest esnasında değil, abdestin sonrasında değil, abdeste henüz başlamadan önce müminde bulunması gereken veya abdest alacak kişide bulunması gereken şeylerdir. Bunlardan birincisi, genel olarak da ibadetlerde ve mükellefiyetin esasında var olan akıllı olmak. Veya buna baliğ olmayı da bir şart olarak ekleyebiliriz. İki maddeyi beraber zikredelim. Akıl baliğ olmak. Akıllı olmak demek, yani bir insanda aklın bulunması, deliliğin olmaması, mecnunluk dediğimiz halin bulunmaması demektir. Akıllı olan insan mükellefiyeti üzerine almış, mükellef, mükellef olan insan demektir. Bir diğer madde, akıllı insan ama buluğ çağına ermiş olan insan. Buluğ çağına ermemiş olan bir çocuğa abdest farz değildir. Aldığı abdest geçerlidir. Aldığı abdestten dolayı Allah'ın izniyle ecrini alacaktır. Ancak onun üzerine abdest gerekli değildir. O mesela namaz kılacağı zaman, e, yani namaz kılması onun üzerine farz olmadığı gibi onun üzerine abdest, e, abdest alması da aynı şekilde farz değildir diyebiliriz. Akıllı e, ve baliğ olan iki şeyi bir araya getiren insan abdestli mükelleftir.
Mükellefiyetle alakalı bu iki şartı getirirken Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şu hadisine dayanıyoruz. Bu zikredeceğimiz hadis Ebu Davud'un, İbn-i Mace'nin ve Nesai'nin, Kutubu Sitte'den bu eserlerin içerisinde zikredilmiş olan hadisler. Ayşe annemiz diyor ki Allah Resulü dedi ki Rufi'al kalemu an selâfe. Kalem, sorumluluk, mükellefiyet üç kişiden kaldırılmıştır. Anis sabiyyi hatta ya'kil. Anis sabiyyi hatta yeblugh. Buluğ çağına erinceye kadar, buluğ çağına erinceye kadar çocuktan birincisi. Ve anil mecnuni hatta ya'kil. Ve ikinci olarak da akıllanıncaya kadar, akıllı oluncaya kadar, akıl sağlığına kavuşuncaya kadar da deliden sorumluluk kaldırılmıştır diyor Allah Resulü aleyhissalatü vesselam. Yani akıl baliğ olmak birinci şart olarak zikredilebilir. İkinci şart, abdest olacak olan, abdest alacak olan insanın Müslim olması gerekir. Abdest alacak olan insan Müslim değilse onun abdestten önce mükellef olduğu şey tevhiddir. Onun önce bir iman edip küfründen ve şirkinden içtinab edip Allah Azze ve Celle yüzünü dönmesi gerekir. Aksi halde abdesti, abdest alabilir ama abdestin birinci olarak abdesti geçerli olmaz. O abdestten dolayı ecir almaz. Bu genel olarak da bütün ibadetler için geçerli olan şeydir. Çünkü, çünkü bütün ibadetlerin ve bütün salih amellerin, Allah'ın bize emrettiği mükellefiyetlerin esası tevhiddir. Tevhid birinci ilk ön şarttır. Bu şartı bulundurmayan, bu şarttan mahrum olan, bu şarttan uzak olan insan amellerinden amelleri e, batıl olmuş olur. Bununla alakalı Kur'an-ı Kerim'de onlarca nas var. Mesela bunlardan bazılarını zikredelim. Diyor ki Peygamber Aleyhisselatü, Allah Azze ve Celle Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a "Kul innema ene beşerun mislukum yuha ileyye ennema ilahukum ilahu vahid." De ki ben de sizin gibi bir beşerim, insanım. Bana, yalnızca bana, sizden farkım, bana sizin Allah'ın, sizin ilahınızın tek bir ilah olduğu vahyolunuyor. فَمَنْ كَانَ يَرْجُو لِقَاءَ رَبِّهِ Rabbi ile karşılaşmayı uman, ahirete inanan insanlar. فَلْيَعْمَلْ عَمَلًا صَالِحًا Salih, salih amel yapsınlar. وَلَا يُشْرِكْ بِعِبَادَةِ رَبِّهِ أَحَدًا Ve Rabbine ibadetinde hiç kimseyi ortak koşmasınlar. Yani ibadette Allah Azze ve Celle hiç kimseyi ortak koşmasınlar. Salih amel ve ibadette Allah Azze ve Celle hiç kimseyi ortak koşmamak. Bir insan Allah Azze ve Celle başkalarını ortak koşuyorsa o amel makbul değildir. Daha açık ifadeler Peygamberimiz Aleyhisselam, Allah Azze ve Celle yine ayet-i kerimede diyor ki: مَثَلُ الَّذ۪ينَ كَفَرُوا أَعْمَالُهُمْ كَرَمَادٍ اشْتَدَّتْ بِهِ الرِّيَحُ فِي يَوْمٍ عَاصِفٍ. Kafirlerin yaptıkları amellerin misali şiddetli bir rüzgarın olduğu günde rüzgarın savurduğu, fırtınanın savurduğu külün misali gibidir. Bir şiddetli fırtına olduğunu düşünün.
Ve orta yerde birazcık külün olduğunu düşün. O külün rüzgara karşı mukavemeti ve direnişi ne olabilir ki? Veya o, o külün rüzgar karşısında göstereceği tavır ne olabilir ki? Önemi ne kadar olabilir? Rüzgarı ne kadar etkileyebilir? Rüzgardan e, rüzgara karşı nasıl durabilir? Mümkün değil. Kafirin ameli de bu şekildedir. Hiçbir önemi, hiçbir kıymeti, hiçbir değeri ona verilebilecek bir önem söz konusu değildir. Allah Azze ve Celle bunu söylüyor. Başka bir ayet-i kerimede kafirlerin amellerinin misali çölde görülen bir serabın misali gibidir. Kafir yaptığı iyi amellerle güzel sonuçlar elde edeceğini, onlarla Allah'ın yanında güzel makamlara ulaşacağını arzu eder, inanır, düşünür bir serap gibi. Ama onun yanına hatta izâ câehu lem yecidhu. Onun yanına geldiğinde bir şey bulamaz. Su görmüştüm orada, geldim yok. Serap. Çölde görülen seraplar. Kafirlerin amelleri serap gibidir. Vardır ama yoktur. Çünkü hakikatten bir şey ifade etmiyor. Çünkü sahih değil. Çünkü Allah'a Allah Azze ve Celle'nin razı olduğu bir amel değil. O amelin öncesinde çünkü o insanın şirkten içtinab etmesi, tağutlardan ve müşriklerden içtinab etmesi ve uzaklaşması gerekiyordu. Ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle bir şeyi anlatıyor mesela. E, diyor ki amiletun nasibe, çalışmış ve yorulmuştur, tesla naran hamiye. Lakin sonuç olarak yakıcı olan, kavurucu olan bir ateşe yaslanacaktır. Kimdir bu? İyi ameller yapan, yaptığı ameller, amellerle Allah'ı razı ettiğine inanan, kıyamet gününde güzel makamlar, ecirler, menzileler, cennetten güzel köşkler bekleyen ama sonuç olarak ateşle cezalandırılan, şirkinden dolayı amellerinin batıl olduğu insandır. Bir insan şirk ehli ise ne yaparsa yapsın, sadece abdest değil, bütün ibadetleri batıldır, fasittir ve geçersizdir. O zaman ikinci şartımız Müslim olmak. Üçüncü şart, abdeste niyet etmek. Abdeste başlamadan önce niyet etmek. Niyet ettim Allah rızası için abdest almaya. Niyet ettim Allah rızası için taharetimden temizlenmeye. Böyle mi? Hayır. Değil. Abdeste niyet etmek böyle değil. Veya bu namaza niyet etmek de olabilir. Niyet ettim Allah rızası için öğlen namazının iki rekatını kılmaya. Niyet ettim Allah rızası için yatsı namazının farzını kılmaya. Böyle mi? Hayır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam böyle niyet etmiş mi? Hayır. Sahabeden böyle bir rivayet var mı? Hayır. Tabiinden böyle bir rivayet var mı? Hayır. Peki o zaman biz ne yapalım?
Benim önderim, kılavuzum ve rehberim yapmamışsa, bana önde örnek gösterilen nesiller yapmamışsa ben niye yapıyorum? Bu soruyu sormak gerekiyor. Bu sorunun üzerinde durmak gerekiyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ashabı kesinlikle yapmamış. Ki niyet kelimesi kalbin ameli, dilin veya elin ameli değil. Mesela bir insanın tevekkül etmesi bu kalbin amellerinden bir şeydir. Yani bir insan eliyle tevekkül edemez, gözüyle tevekkül edemez, kulağıyla tevekkül edemez. Doğru mu? Tevekkül kalpte olan bir şeydir. Kalpte bunu yerine getirdiği zaman o zaman tevekkül ehli bir insan olmuş olur. Allah'a tevekkülü yerine getirmiş olur. Niyet de öyle. Niyet kalple beraber olan bir şey. Niyet azmetmek, niyet yönelmek, niyet e, girişmek demek. Sen abdeste yöneldiysen, sen niyete, sen abdeste azmettiysen, sen abdest almak için kollarını sıvadıysan, abdest almak için yerinden kalktıysan, abdest almak için suyu açtıysan, o zaman sen abdeste niyet etmişsin zaten. Bu içinden geçmişse, sen bunu düşünerek bir şeyler ortaya koymuşsan bu abdeste niyettir zaten. Özel olarak dille bir şey söylemek doğru değildir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine aykırıdır. Dedik ki o zaman dil ile niyet etmemek gerekiyor. Dil ile niyet eden insanlar sonuç olarak vesveseye de düşüyorlar. Bu başka bir nokta olarak söylenebilir. Dil ile niyete niyet edeyim diyen insanlar, yani niyet ettim ama oldu mu olmadı mı acaba, ya da niyet ettim mi etmedim mi, bu defa dünya kadar vesveseyle muhatap oluyorlar. Hem sünnete muhalefet hem diğer taraftan şeytana yakınlık, şeytanın vesveselerine daha çok muhatap olmak demektir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam benim sünnetimden yüz çeviren benden değildir. فَمَنْ رَغِبَ عَنْ سُنَّتِي فَلَيْسَ مِنِّي. O zaman Allah Resulü'nün sünnetinden yüz çevirmemek adına biz niyeti dille yapmayacağız. Ancak niyet her halükarda dil ile yapma, yapmayacak olsak dahi yapmayacağız zaten. Ama abdestin şartlarından birisidir. Ben abdesti diyelim abdest azalarının tümünü yıkadım ama abdest gibi bir arzum, niyetim, kastım ve yönelişim yoktu. Öyle yıkadım, serinlemek için yıkadım. Abdest olur mu? Bu abdest olmaz. Çünkü Allah Resulü diyor ki innemel a'malu binniyat. Ameller niyetlerledir diyor. Bunu izah ederken alimlerimiz diyorlar ki innemel a'malu tesihhu binniyat. Ameller niyetlerle sahih olur. Niyetlerle tamamlanır ve niyetlerle geçerli olur Allah'ın indinde. Elbette ki bazı alimler niyetin şart olmadığını söylemişler. Ancak dediğimiz gibi bu bildiğimiz ve çok meşhur olan bu hadis amellerin, amellerde niyetlerin zorunlu olduğunu, niyetsiz amelin makbul olmadığını, Allah'ın yanında geçerli olmadığını bize öğretiyor diyebiliriz.
Burada şunu da sorabiliriz. Niyetle alakalı. Ben abdeste niyet ettim, hem bu ibadete niyet ettim, hem de serinlemek amacıyla bunu yaptım. Bunda bir sorun olur mu? Ya da abdeste niyet ettim, hem de kolumda var olan bir kiri pası gidermek için yaptım yani. Kollarıma bir şeyler bulaşmıştı, ellerime kir bulaşmıştı, yüzüm kirlenmişti. Yaptığım işten dolayı, başka bir şeyden dolayı. Onu ben gidermek için bir yandan abdest aldım. Asıl amacım abdest. Bunda bir sorun var mı? Bir insanın esas amacı, temel amacı ibadeti yerine getirmek olmakla beraber bir insan ibadetin dışında yan niyetlerde bulunabilir. Bu amelin batıl olmasına sebep olmaz ve asıl niyetimize münafi değildir. Niye bunu söylüyoruz? Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam diyor ki "Sallu kema ra'eytumuni usalli." Benim namaz kıldığımı gördüğünüz şekilde namaz kılınız. Allah Resulü benim nasıl namaz kıldığımı görüyorsanız öyle namaz kılın. Tamam. Peygamberimiz nasıl namaz kılmış? Şöyle kılmış, biz de öyle kılalım. Ama dikkat ederseniz burada şu var. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam namazı kılmanın yanında, Allah rızası için kılmanın yanında, mükellefiyeti üzerinden kaldırmanın yanında, bu niyetin yanında Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam insanlara öğretmeyi de bir amaç olarak, bir yan niyet olarak zikretmiş. Ya da Allah Resulü diyor ki hac ibadetlerinizi, huzu anni menasikekum. Hac ibadetlerinizi benden alınız. Ben nasıl yapıyorsam öyle yapınız. Demek ki Allah Resulü asıl Allah razı etmek niyetin yanında, bu ibadet niyetin yanında diğer taraftan ümmetime de öğretmiş olayım diye yan bir niyette bulunuyor. Benzeri bir şey, bir insan hacca gitti mesela. Hac ibadetlerin, hacca gitti. Orada Allah Azze ve Celle'ye bu amelini sunmak için. Bunun yanında yan bir niyette bulunabilir mi? Mesela bir yandan ticaret yapabilir mi? Evet. Allah Azze ve Celle demiş ki وَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ اَنْ تَبْتَغُوا فَضْلًا مِنْ رَبِّكُمْ. Sizin Rabbinizin fazlını aramanızda, hac yaparken ticaret yapmanızda bir sorun yoktur. O ticaret hacın önüne geçmediği müddetçe, ticaret sizi hac, hac ibadetlerinden, o haccın maneviyat ve atmosferinden uzaklaştırmadığı müddetçe, ticaret gündeminize oturmadığı müddetçe sorun yok. O zaman ticaretinizde yapabilirsiniz diye Allah Azze ve Celle bunu söylüyor. O zaman yan niyetlerle beraber, yan niyet asıl niyetin yerine geçmediği müddetçe e, asıl Allah rızası, ibadet maksadının dışında yan bazı niyetleri bulundurmamızda Allah'ın izniyle sorun olmaz. Bu sadece abdeste özel bir şey değildir. Namazda, ön namaz üzerinden zikrettik, hac üzerinden iki tane örnek vermiş olduk. Bu başka ibadetler için de aynı şekilde geçerli olabilir diyebiliriz. Abdestin şartlarında bu zikrettiğimiz e, üçüncü niyet şartından sonra dördüncü olarak da şunu zikredebiliriz. E, suyun temiz ve aynı zamanda temizleyici olması gerekir. Suyun nasıl temiz veya nasıl temizleyici olduğu meselesini aslında biz ilmihali anlatırken baştaki konularda bunu detaylı bir şekilde anlattık. Suyun temiz olmasının, suyun temizleyici olmasının ne demek olduğunu, hangi hallerde suyun temiz veya temizleyici olduğunu biz bunları e, geçen derslerimizde anlatmıştık. Detayını arzu eden kardeşimiz oradan Allah'ın izniyle tekrardan dinleyebilir.
Bir insan yaratıldığı hal üzere olan, e, renginde tadında bir kokusunda bir değişiklik olmayan suyu e, abdest için kullanabilir. Renginde, tadında ve kokusunda bir değişiklik olmayan suyu Allah'ın izniyle kullanabiliriz. Güneşle ısıtılmış olan suları kullanabiliriz. Ateşle ısıtılmış olan e, suları kullanabiliriz. Fark etmez. Veya e, abdest veya gusül için kullanılmış olan bir suyu biz tekrardan kullanabiliriz. Bütün bunlarla sıfatları, renk, tat ve koku değişmediği müddetçe bütün bunlarla biz Allah'ın izniyle abdest alabiliriz. Detayını geçmiş derslerimizde zikretmiştik. Bir diğer madde olarak, beşinci olarak, beşinci şart olarak suyun deriye ulaşmasına mani olan herhangi bir şey varsa onu izale etmek gerekiyor. Boya. Yani o boya benim, suyun benim derime ulaşmasına mani oluyor. Ya da bir başka şey. Ben bu ne olabilir? Yani oje olabilir, bu makyaj şeyleri olabilir, çamur olabilir, silikon olabilir. Bir kardeşimiz, sanayide çalışan bir kardeşimizin vücuduna, ellerine sürülmüş olan bir yağ, e, suyun geçmesine mani olan bir yağ çeşidi olabilir. Fark etmez, ne olursa olsun. Bir şey, bizim suyun, bizim abdest, farz abdest azalarımıza, suyun oralara ulaşmasına mani oluyorsa o abdest, alınan abdest geçerli olmaz. Çünkü Allah Azze ve Celle bizim azalarımızı yıkamamızı emretmiş. Ama biz yıkayamıyoruz. O suya, su oraya ulaşamıyor. Bir özür olması hali dışında e, buralarda bu suyun vücudumuza ulaşmasına mani olan şeylerin giderilmesi gerekir. Öyle ki Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu konuda çok hassasiyet göstermiş. Yani bütün kolumu yıkadım, sadece ufacık bir yerde bir şey var. O suyun ulaşmasına engel oluyor. Sorun mu? Elbette ki sorun. Allah Resulü bir adamın abdest aldığını gördü. Enes bin Malik'in hadisi, e, İmam Ebu Davud'un Sünen'de zikrettiği bir rivayet. Enes bin Malik diyor ki Allah Resulü bir adamın abdest aldığını gördü. Abdest aldıktan sonra Allah Resulü'nün yanına geldi. Ama ayağı, topuklarından bir tırnak yeri kadar ayağına su değmemişti. Allah Resulü onu izliyordu. Peygamberimiz dedi ki dön ve abdestini güzelce al. Yani tamamla. Oraya da su değdir diye Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam söyledi diyor. Ancak burada şunu da belirtelim. Bazı maddeler var ki mesela bazı yağlar, nemlendiriciler, kremler vesaire. Bunlar normalde suyun deriye ulaşmasına mani olmuyor. Suyun deriye ulaşmasına mani olmayan bir şey abdeste zarar vermez. Abdestle ilgili bir problem de oluşturmaz. Bir insan bunu yapabilir Allah'ın izniyle. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam döneminde dövme e, yaygın olan bir uygulamaydı. Normalde dövme suyun e, deriye ulaşmasına mani olan bir şey değil. Allah Resulü dövmeyi yasakladı ama yasaklarken suyun deriye ulaşmasına e, Yani veya dövme abdeste manidir vesaire öyle bir şey söylemedi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Bu da bize şunu gösteriyor. Demek ki suyun deriye ulaşmasına mani olmayan bir şey abdeste zarar vermez. Bir diğer madde, abdestten önce şöyle bir soru soru, soru, soru olarak sorabiliriz. Abdestten önce istinca veya isticmar yapmak şart mıdır? İstinca veya isticmar bir insanın su ile, istinca su ile temizlenmesi, isticmar taş ile, peçete ile ve benzeri temizlenmesi demek. Bir insan abdestten önce bunu yapmak zorunda mıdır? Yani bir insan e, tuvalete gidip ondan sonra mutlaka bir e, avret mahallini yıkaması gerekir mi? Bununla alakalı yani gerekli olduğunu söyleyen alimler olmuş olsa da bunu özel olarak Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın abdestten önce emrettiğine dair herhangi bir rivayet söz konusu değil. Allah Resulü bunu özel olarak emretmemiş. Elbette ki bir insan ihtiyacını giderdiği zaman o zaman istinca ve isticmar onun üzerine farz olmuş olur, vacip olmuş olur. O durumda taharetlenmesi, ondan sonra abdeste başlaması gerekir. Ama normal şartlarda bir insan abdeste e, bir ihtiyacını gidermeden bir insan abdeste başladığında istinca yapması veya isticmar yapması onun üzerine şart değil, gerekli değildir. E, abdestin sünnetlerindendir diyebiliriz. Bir diğer konumuz kıymetli kardeşler, abdestin şartlarını zikrettikten sonra abdestin rükunlarını zikredelim. Abdestin rükunları nelerdir? Biz bunu abdestin rükunları diyebiliriz, abdestin farzları diyebiliriz, abdestin vacipleri diyebiliriz. Hepsi aynı şeyler. Abdest ibadetinin içerisinde olan, abdeste başladık, başladığımız esnadan sonuna kadar gerekli olan ve yapılmadığında, bir herhangi birisi yapılmadığında abdesti geçersiz kılan mutlaka ama mutlaka yapılması gereken gerekli, olmazsa olmaz şeylere biz abdestin rükunları diyoruz. Bir insan bunlardan birisini terk ederse o insanın abdesti batıldır. Öncelikle birinci olarak mazmaza ve istinşak abdestin rükunlarındandır. Birincisi. Mazmaza nedir? İnsanın ağzına suyu alıp ağzına suyu çalkalaması demek. Ağzını suyla temizlemesi demek. İstinşak nedir? Bir insanın burnuna suyu çekmesi, istinsar da burundan suyu sümkürmesi ve temizlemesi demektir. Mazmaza ve istinşak abdestin farzlarındandır. Çünkü niye farzlarından? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Lakit İbni Sabire adında bir sahabiye diyor ki, abdest aldığın zaman istinşak yap ve sonra bunu burnundan temizle diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. İzâ tevadda'ate İzâ tevadda ahadukum felyestenşik thumme liyestenfir. Sizden biriniz abdest aldığı zaman istinşak yapsın, sonra da istinsar. Yani önce burnundan bir su çeksin, sonra da burundaki suyu temizlesin. Ve Allah Resulü bir rivayette diyor ki ve izâ tevadda'ate femadmid. Abdest aldığında mutlaka ama mutlaka bir de mazmaza yap diyor Allah Resulü. Ağzına su vermesini emrediyor. Bunun yanına, yanı sıra Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın abdest aldığını bize rivayet eden bütün sahabiler, Allah Resulü'nün mazmaza yaptığını, istinşak yaptığını, ağzına ve burnuna su verdiğini rivayet ediyorlar. Birinci olarak Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam emretmiş ki usulde varid olan kaidelerden birisi nedir? El emru yektedil vücub. Emir vücubiyeti gerektirir. Allah Resulü veya Allah bir şeyi emretmişlerse şayet bu durumlarda onun yerine mutlaka ama mutlaka getirilmesi gereklidir. O farzdır, o vaciptir. Allah Resulü mazmaza ve istinşakı emretmiş. İkinci olarak Allah Resulü kendisi devamlı olarak yapmış. Devamlı bir şekilde aksatmaksızın yapmış. Bu bize neyi gösterir? Bu bize mazmaza ve istinşakın abdestin farzlarından olduğunu gösterir. Tabi diyelim ki e, mesela ta- takma dişi olan birisi mazmaza yaparken ağzından takma dişlerini çıkarmalı mı? Ya bu detaylara girdiğimizde buna gerek yok. Bir insanın takma dişini e, ağzına su verirken çıkarmasına gerek yok. Nereden çıkarıyoruz? Benzeri bir durumda olan bir sahabi Arfece İbni e, Arfece İbni Esad adında bir sahabi diyor ki cahiliye döneminde gelen, başıma gelen bir vakadan dolayı burnum kopmuştu. Ben burnuma gümüşten bir yani ben bir gümüşten bir burun yapmıştım diyor. Sonradan bu koku yapınca rahatsız edici bir koku. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a geldim. Allah Resulü altından bir burun yaptırmamı emretti. Dikkat ederseniz yani burnu koptuğundan dolayı oraya bir takma burun e, altından yaptırmış oluyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam onun e, yüzünü yıkadığında o altından takma olarak burnunu çıkarmasını, sonra yüzünü ona göre yıkamasını emretmiyor. Demek ki bu tarz şeyler e, müsamaha babından, İslam'ın görmezden geldiği şeyler babındandır. Bir insan ta, aynı şekilde e, takma dişi olan birisi takma dişini çıkarmak zorunda e, değildir. Abdestin farzlarından ikincisi yüzü yıkamak. Ki bunu Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede zikrediyor. Ey iman edenler! Namaza kalktığınız zaman yüzlerinizi yıkayın. فَغْسِلُوا وُجُوهَكُمْ. Yüzlerinizi yıkayınız diyor. Ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle'nin emrettiği, aynı zamanda Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da emrettiği ve mutlaka kendisinde yaptığı bir şey. Bundan dolayı yüzü yıkamak abdestin farzlarındandır. Abdestli olması gerekir. Yüzün sınırları nedir diye bir soru aklımıza gelebilir. Yüzün sınırları saçımızın bittiği yerden başlar ve çenemizin altında, çenemizin bittiği yerle beraber bitmiş olur. Bu e, sınırlar içerisinde yüzümüzü yıkamamız e, abdestin farzlarındandır. Asgari olarak bir defa yıkamamız abdeste gerekli olan şeylerdendir diyebiliriz. Bu e, şunu da burada belirtebiliriz erkekler için sakal ile alakalı. E, bazı insanlar vardır ki sakalı Yani yüzü gibidir veya derinin yerine geçmiştir. O kadar gür, derisi kesinlikle gözükmüyordur. Böyle olan kimseler sakallarının yüzeyini yıkamış olmaları yeterlidir farz olarak. Bir de Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti olan sakalın e, içerisine parmaklarıyla hilalleyip suyu bu şekilde ulaştırmaya gayret etme sünnetini yerine getirirlerse Allah'ın izniyle daha güzel olmuş olur. Ama sakalı seyrek olup derinin gözüktüğü kimseler ise e, yüzlerini, derilerini veya yüzlerini yıkarken derilerine su ulaşacak kadar e, bu şekilde yıkamaları gerekir diyebiliriz. Üçüncü olarak abdestin farzı ellerimizi dirseklerimizle beraber yıkamamız. Abdestin farzlarındandır. Ve eydiyekum ilel merafik. Dirseklerle beraber ellerinizi yıkayınız. Dirseklerle beraber ellerinizi yıkayınız diyor Allah Resulü. Allah Azze ve Celle ayet-i kerimede. Buradaki ila normalde bir yere kadar, son bulduğu yer anlamına geldiği gibi, yani dirseklere kadar gibi anlam verilmesinin yanı sıra dirseklerle beraber diye iki şekilde de anlam verilebilir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın uygulamasıyla beraber bizim anladığımıza göre e, abdestte farz olan oradaki ilanın me'a anlamında olmasıdır. Ellerinizi de dirseklerinizle beraber yıkayınız diyor Allah Azze ve Celle bize. Dirseklerle beraber ellerimizi yıkamamız abdestin farzlarındandır. Tabi burada şunu da belirtelim. Çoğu zaman mesela e, abdeste başlamadan önce bir sünnet olarak ellerimizi yıkadığımız için biz e, kolumuzu yıkama meselesine geldiğimizde kolumuzu sadece yıkıyoruz. Elimizi ayrıyeten orada yıkamıyoruz. Ayrıyeten elin tekrardan yıkanması gerekir. Çünkü bu el diye Allah Azze ve Celle'nin ayet-i kerimede zikrettiği parmak ucumuzdan başlayıp dirseğimizin bittiği yere kadar devam eden bir şey. Bir şey. E, el dediğimiz şey parmak ucumuzdan başlayıp dirseklerimize kadar devam eden bir organ. Arapçada Allah Azze ve Celle'nin ayet kastettiği şey burası. Ben bunu elimi abdestten önce bir sünnet olarak yıkamış olabilirim elbette ki. Ancak farz olduğu için ben e, yüzden sonra elimi yıkarken tekrardan parmaklarımı, elimi aynı şekilde yıkamam gerekir diyebilir. Bu normalde e, yanlış olarak gözden kaçırılan bir nokta olarak belirtilebilir. Abdestin farzlarından bir diğeri başı meshetmek. وَمْسَحُوا بِرُؤُسِكُمْ. Başlarınızı meshediniz. Başları meshetmek abdestin farzlarındandır. Bir insanın başını meshetti denilecek kadar herhangi bir yerini meshetmiş olması Allah'ın izniyle o farziyetin yerine gelmesi için yeterlidir. Ancak sünnet olan bir insanın başının tümünü meshetmesi, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin genel uygulamasına baktığımızda Peygamberimiz aleyhissalatü vesselam başının tümünü meshetmiştir. Kulakları meshetmek, e, meshetmeye gelince Kulakları meshetmek başa dahildir. O da abdestin farzlarındandır. Allah Resulü diyor ki el uzunani miner ra's. Kulaklar baştandır diyor Allah Resulü. Yani başa dahildir. Başı ne yapıyorsanız kulaklar içinde. Başı meshediyorsanız kulakları da meshediniz diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ki kendisi de Peygamberimiz kulaklarını meshettiğini sahabe rivayet ediyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam baş parmağıyla kulaklarının arkasını işaret ve şehadet parmağıyla da kulağın, kulağın içini mesheder. Bu şekilde abdestin bu farzını yerine getirmiş olurdu. Abdestin farzıyla alakalı bir diğer madde e, topuklarıyla beraber ayaklarımızı yıkamak. Diyor ki ve erculekum ilel ka'beyn. Ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle e, topuklarla beraber ayaklarınızı da yıkayınız diyor Allah. Topuklarla beraber ayaklarınızı da yıkayınız diye Allah Azze ve Celle bize bunu emretmiş oluyor. Buradaki ila aynı şekilde ma'a anlamındadır. Topuklarla beraber ayaklarınızı yıkayın diye biz bunu e, düşünebiliriz Allah'ın izniyle. Topuklarla beraber ayakları yıkamaya dair Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'dan bir tehdit de varid olmuş. Bir, birisi e, abdestini alırken vakitten dolayı hızlı hızlı abdest aldığından topuklarını tam olarak yıkayamıyor. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bunları görünce veylül lil aqabi minen nar. Vay o topuklara ateşten çekeceklerine. Vay o topu ateşte e, çekecekleri azaptan dolayı o topuklara yazıklar olsun gibi Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bir ifade kullanıyor diye söyleyebiliriz. Son olarak abdestin farzı tertiptir. Yani önce abdestte yüzümüzü yıkayacağız, farzları sayacak olursak. Önce ağzımıza ve burnumuza su vereceğiz, yüzümüzü yıkayacağız, ellerimizi dirseklerimizle beraber yıkayacağız, başımızı meshedeceğiz, ondan sonra ayaklarımızı yıkayacağız. Bu sünnette ve ayette beraberce öğrendiğimiz bu tertibe riayet etmek abdestin farzlarından. Çünkü Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ömrünün sonuna kadar abdest aldığında hep bu tertiple almış ve bu tertibe riayet etmiştir. Bu sırayı bozmadığını Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın görüyoruz. Bu da bize abdestin rükünlerinden birisinin, farzlarından birisinin tertip olduğunu gösteriyor diyelim. İnşallah bugün e, ilmihal derslerimizde abdestin şartlarını ve rükunlarını zikretmiş olduk. Bugün burada, bugünlük burada durmuş olacağız. E, Allah Azze ve Celle anlamayı ve uygulamayı bize nasip etsin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.